Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması üyelerimiz, bu videomuzda sizlere Yunanistan'ı anlatacağız. Ne diyoruz? İlk defa otomobilleriyle yola gidecekler. Gümrük kapılarında beklemekten yorulanlar, Romanya üzerinden gitmek isteyenler, Türkiye'ye kadar veya dönüş yolculuğunda VIP olarak seyahat etmek isteyenler boş kapılardan WhatsApp üzerinden birebir 24 saat biz online olarak yol asistanı hizmeti vermekteyiz. Eğer sizler de rahat bir yolculuk yapmak istiyorsanız Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonumuzu indirebilirsiniz efendim. Söylemiş olduğumuz gibi üyelerimiz olsun, sosyal medya hesaplarımızda olsun, Bulgaristan'dan gitmek istemeyenler Yunanistan ve Romanya'ya yönelmek istiyorlar. Yunanistan hakkında kısa bir bilgi verelim.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV.
Sırbistan Niş sapağında da zaten yola gidenler görmüşlerdir. Orada Selanik, Üsküp yol ayrımı var. Yol ayrımından girdikten sonra efendim Makedonya'ya geçiyoruz. Yalnız Yunanistan'da bazı sıkıntılar var. Sıkıntılar nelerdir? Önce sıkıntılardan bahsedelim size. Bir, eğer Ege tarafına gidiyorsanız İzmir, Balıkesir taraflarında iseniz 150 kilometre, 160 kilometre yolunuz uzar. Yozgat tarafına gidecekseniz 250-260 kilometre yol uzar. Kalotina'da, Batrovçi'de, Hırvat tarafında, Macar tarafı Röszke'de eğer yoğunluk varsa, Kalotina'ya da taşmışsa tüm kapılarda, ana kapılarda yoğunluk olur. Yunanistan'ı tercih ettiğiniz zaman alternatife gitmeniz lazım. Alternatif bu tarafta 30-40 uzatır. Türkiye'ye girişte de 60 uzatır. Ne oldu? 90 uzadı. İzmir'e giden otomatikman 220 kilometre yolunu uzattı. Yozgat taraflarına giden 320-330 kilometre yolunu uzattı. Ha, Romanya'dan gitmek mantıklı mı? Mantıklı tabii ki. Tabii ki herkesin tercihi nereden gitmek istiyorlarsa biz yönlendirme yapıyoruz. Romanya'dan Kalafat'tan çıkarlarsa 70 kilometre, Bükreş'ten çıkarlarsa 120 kilometre yol uzar. Bu tarafta 460 kilometre gidişli gelişli yolunuz var. Bu tarafta 470 Bükreş tarafından giderseniz yollarda herhangi bir çukur dahi yok.
Tabii ki Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonun yol haritasından gitmeniz gerekiyor. Bizler zaten sizleri yolculuk boyunca takip ediyoruz efendim. Evzoni'den girip Kipi kapısından çıktığımız zaman 9 tane gişede ödeme yapıyoruz. Sırbistan gibi değil. Fiş alıyoruz, çıkışta ödüyoruz ya Sırbistan'da. Yunanistan'da girerken ödeme yapıyoruz. 12 euro 30 sent otoban parası var. Makedonya'da da aynı şekilde gişelerde ödeme yapılıyoruz. Onun için de bir video hazırlayacağız. Eğer İtalya'dan feribotla gelenler için Kipi'ye kadar onların 13 noktada otoban gişesi var. 667 kilometre yapıyorlar. 18 euro 10 sent ödeme yapıyorlar efendim. Vignetleri anlattık. Yakıt. Şimdi Yunanistan'da 2-3 yıldır yakıt fiyatları biraz pahalı. Dizel fiyatlarına hemen bakalım. 1.95, benzin 1.65. Eğer Yunanistan'dan gitmeye niyetliyseniz ne yapıyorsunuz? Hemen Makedonya'da akaryakıtlarınızı dolduruyorsunuz, fulluyorsunuz. Türkiye'ye kadar götürür zaten sizi o. Dizel Makedonya'da 1.40, benzin 1.37. Tabii ki kartınızla alışveriş yapıyorsunuz. Makedonya'da yakıt almadıysanız Selanik'e kadar Yunanistan'da alabilirsiniz. Yakıt istasyonları var. Otobana çıktığınız zaman otobanlarda yakıt istasyonları yok. Otobandan kimi yerde 2 kilometre, kimi yerde 5 kilometre otobandan dışarıya çıkıp tekrar otobana girmeniz gerekiyor. Diğer sıkıntı, en büyük sıkıntı söylemiş olduğumuz gibi Yunanistan yolunuzu uzatır 250-300 kilometre ama tabii Ege tarafına gitmiyorsanız iki tane kapısı var. Düşünün, yoğunluk var, 150 tane ana kapıya gittiniz siz. Tabii ki uygulamamızda gidecekler, biz alternatif kapılara yönlendirmelerini yapıyoruz. 150 tane araba olduğunu düşünün. İki tane sınır kapısı var. Diğer tarafta İpsala, Kipi kapısında da aynı şekilde. Bazen sistemlerde problem oldu diyorlar, bir şeyler diyorlar. Orada da alternatif kapıya yönlendirme yaparız yolcularımız. Sıkıntı olmaz. İpsala'da, Kipi'de saatlerce beklemelerine gerek yok tabii ki. Uygulamamızda zaten 24 saat yol takibi yaptığımız için tercihleri üyelerimize soruyoruz. Üyelerimiz artık hangisini tercih ederse efendim. Yunanistan bu şekilde, zaten videolarımızda da görüyorsunuz yolları, herhangi bir sıkıntı yok. Gitmek isteyenler Yunanistan'dan gidebilir. Şu konuya da değinelim hemen. Sigara olayı, onun için de bir video yapacağız efendim. Türkiye'den çıkarken Bulgaristan olsun Yunanistan olsun 2 paket. Sırbistan'dan Macaristan'a girerken 2 paket.
sigara bulundurma, yani yetişkin başına 2 paket bulundurabilirsiniz. Daha fazlası olduğu zaman ceza işlem uygulanır. Ama AB topraklarından seyahat ediyorsanız, AB topraklarında sigara aldıysanız 4 karton sigara satın alabilirsiniz. Herhangi bir problem yok yetişkin başına. Bu bir Avrupa Birliği kanunudur efendim. Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonumuzu indirerekten söylemiş olduğumuz gibi birebir WhatsApp'tan otomobilleriyle ilk defa Türkiye'ye gidecekler. Gümrük kapılarında, ana gümrük kapılarından gitmek istemeyenler, alternatiflerden gitmek isteyenler, Romanya'dan gitmek isteyenler uygulamamızı indirerekten rahat bir yolculuk yapabilirler. Biz sizleri zaten devamlı konum takibi yaptığımız için herhangi bir yol şaşırma ve benzeri durumlarla da karşılaşmazsınız. Vignet olsun, petrol istasyonu olsun, otel olsun, A'dan Z'ye elinizin altında telefon var efendim. WhatsApp'ta biz zaten yazdığınız zaman en yoğun dönemde bile 3 dakikada size dönüyoruz. Acil durumlarda zaten hemen aradığınız zaman hemen cevap veriyoruz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Eğer yola çıkacaklar varsa herkese hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Gümrük kapılarında saatlerce beklemeye son. Türkiye gidiş veya Avrupa dönüş yolculuğunuzda sizlerin yol asistanı olan uygulamamızda ülke ülke yol videoları, ülke ülke alternatif gümrük kapılarına gidiş ve dönüş yol videoları, gümrük kapılarında bekleme süreleri, bir tıkla gümrük kapılarındaki canlı kameralar, ülke ülke vignetler, ülke ülke petrol istasyonları ve daha fazlası için Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Utkan TV. Utkan TV. Utkan TV. Utkan TV. Utkan TV. Utkan TV.